Merhaba arkadaşlar. Yani şu şekil grafiği seviyorum. Şöyle elli günlük, yüz günlük hareketli ortalamalarının sürekli olarak üzerinde bulunan, arada sırada elli günlüğe, yüz günlüğe dokunup alım fırsatı veren grafikleri bu tip bist otuz dahilinde ihracatı yüksek, dolar gelir olan, kasasında parası olan, borcu olmayan şirketleri seviyorum. Varsın uzun vade bekletsin. Uzun vade alım yapmak için güzel noktalara gelmesini beklemek gerekiyor bu şirketlerin. Kademeli alımda da gayet güzel performanslar veriyorlar. Bir de arkadaşlar son bir yılda dolar bazında kazandıran bist otuz şirketleri var. Bakın Borsa Filozofu paylaşmış. Yani bu şirketlerden alacaksın üç tane, dört tane, beş tane. Kademeli maaşının belli bir kısmıyla ortalamalara sadık kalarak hani sarkmalarda yedek akçeyle ufak ufak biriktireceksin. Hani ben bankaları pek sevmem. Bankalar çoğunlukla traderların kullandığı hisseler, şirketler ama bankalar da son dönemde güzel performans gösterdiler. Akbank yüzde yüz on yapmış dolar bazlı. Düşünebiliyor musunuz? Yapı Kredi yüzde seksen yedi, Tüpraş yüzde yetmiş, Garanti Bankası yüzde altmış dokuz, Koç Holding, Medar iftarımız yüzde altmış iki yapmış. Öyle ki adına fonlar kurulan bir şirket. Fon var yani, düşünün. İş Bankası yüzde altmış bir yapmış dolar bazlı. BİM yüzde kırk iki yapmış. Türk Hava Yolları yüzde otuz beş yapmış. Aselsan yüzde otuz üç yapmış. Sabancı yüzde yirmi altı, Ford yüzde yirmi üç, Pegasus yüzde on dört, Turkcell yüzde yirmi iki. Astor o kadar konuşuluyor değil mi son günlerde? Patron şöyle yaptı böyle yaptı diye. O bile yüzde on bir yapmış dolar bazlı. Alarko yüzde altı, Oyak Çimento yüzde dört yapmış. Yani bist otuz içinde bulunan dolar bazlı yükseliş kaydeden, T L'yi söylemiyorum, dolar bazlı yükseliş kaydeden şirketler bunlar. Ha, bist otuz içinde dolar bazlı negatif olan ya da kaybettiren yok mu? Var tabii ki. İşte içinden seçmek lazım. Portföyü dağıtmak lazım. Şöyle sepet yapmak lazım. Sektörel dağılım yapmak lazım arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.